Baruch'un Spinoza, bin altı yüz otuz iki bin altı yüz yetmiş yedi, İncil vaatlerine yönelik eleştirisi, dini otoritenin ve metin temellerinin sorgulanmasında modern felsefenin en radikal ve sistematik anlarından birini temsil eder. Zulümden kaçınmak için anonim olarak yayınlanan teolojik politik tedavi edilen çalışmasında, bin altı yüz yetmiş Spinoza, İncil'in mutlak gerçeğini, iç çelişkilerini, şartlandırılmış tarihsel karakterlerini ve eschatolojik ve ahlaki vaatlerinin imkansızlığının, literal terimlerinin imkansızlığının ortaya çıktığı temelleri metodik olarak söker. Projesi sadece teolojik bir çürütme ile sınırlı değildir, ancak insan düşüncesini dogmatizm dizilerinden kurtarmak için daha büyük bir çabanın bir parçasıdır. Birçok yönden modern İncil eleştirisinin yöntemlerini öngören kutsal metinlerin rasyonel ve tarihsel bir okumasını önermektedir. Bu yapı sökümün derinliğini anlamak için Spinoza'yı entelektüel ve tarihsel bağlamında yerleştirmek gerekir. on yedinci yüzyıl, Avrupa'daki acımasız dini çatışmalar, özellikle Protestan reformundan sonra kıtayı harap eden din savaşları ile işaretlendi. Bu ortamda İncil sadece kutsal bir kitap değil, hem Katolikler hem de Protestanlar tarafından otorite iddialarını haklı çıkarmak için kullanılan bir siyasi güç aracıydı. Kartezyen rasyonalist geleneğin varisi olan ve Orta Çağ Yahudi düşüncesinden, Maimonides gibi, etkilenen Spinoza, kutsal metinlerin edebi yorumunun sadece entelektüel olarak sürdürülemez değil, aynı zamanda fanatik ve bölünmelerle beslendiği için sosyal olarak tehlikeli olduğunu fark etti. Bu nedenle eleştirisi, inanca özgür bir saldırı değil, dini, teoloji ve felsefe arasında, vahiy ve akıl arasında açık bir ayrım önererek siyasi enstrümantalizasyonun ayırma girişimidir. İncil'in yanlış vaatlerine karşı Spinoza'nın argümanının çekirdeği üç ana eksene ayrılabilir. bir. İlahi kehanet ve vahiy kavramının güvenilir bilgi kaynakları olarak eleştirisi. iki. İncil metinlerinin iç çelişkilerinin, özellikle Mesih ve eskatolojik vaatlerle ilgili olarak maruz kalması ve üç. İncil yasalarının ve vaatlerinin evrensel veya ebedi değil tarihsel ve kültürel ürünler olduğu gösterisi. Bu eksenlerin her biri, kutsal otoriteden bir sütunu söker, ister kurtuluş, ilahi adalet veya Mesih bir krallık olsun vaatlerinin, mantıksal saçmalıklara veya insan deneyimiyle çelişkilere düşmeden mektuba alınamayacağını gösterir. İlk eksende Spinoza, kehanet fikrini ayrıcalıklı bir ilahi iletişim kanalı olarak sorguluyor. Ona göre, peygamberler üstün bir bilginin veya metafizik gerçeklerin taşıyıcıları değil, mesajları zamanlarının anlayışına ve ihtiyaçlarına uyarlanmış yaşayan ve ahlaki olarak örnek hayalleri olan bireylerdi.
Bu nedenle vahiy, doğaüstü bir fenomen değil, tarihsel ve psikolojik bir süreçtir. Kutsal kitap, örneğin, Tanrı'nın doğrudan erkeklerle konuşacağına veya onları kurtarmak için bir Mesih göndereceğine söz verdiğinde, Spinoza bunların nesnel gerçekler değil insan projeksiyonları olduğunu savunur. Yanılmaz ilahi bir vahiy, yorumlama sorununa çarpıyor, metinlerin belirsiz ve çelişkili okumalara tabi olup olmadığı, çok sayıda Hristiyan mezhebinin gösterdiği gibi, evrensel gerçeğin temeli nasıl gösterebilir? Spinoza'na tepkisi künt, yapamazlar. Kutsal yazılar değil, nedeni gerçeğin son hakemi olmalıdır. İkinci eksen, belki de en yıkıcı olan, İncil vaatlerinin iç çelişkilerinin analizidir. Spinoza, teolojik politik antlaşmanın sayfalarını, örneğin Mesih hakkındaki kehanetlerin birbirleriyle nasıl tutarsız olduğunu göstermek için adadı. İbranice peygamberlerin kitapları, İsrail krallığını restore edecek siyasi bir kurtarıcı tanımlarken, Yeni Ahit İsa'yı, bu dünyadan olmayan, manevi bir Mesih olarak sunuyor. Bu görüşler nasıl uzlaştırılır? Dahası, ilahi adaletin vaatleri, doğruların ödüllendirileceği ve kötülerin cezalandırılacağı fikri, deneyim tarafından sürekli olarak reddedilir, iyi acı, kötü gelişir ve ilahi müdahale bu asimetriyi düzeltmiyor gibi görünmektedir. Spinoza, İncil'in ahlaki veya şiirsel değere sahip olduğunu inkar etmez, ancak vaatlerinin alınamayacağı konusunda ısrar eder. Gerçekliğin gerçek ekranları. Kutsal kitap, örneğin, aslanlar kuzularla yalan söyleyeceğine, Yeşaya on bir, altı, Mesih döneminin bir işareti olarak vaat ettiğinde, Spinoza bunu zoolojik bir tahmin olarak değil, sosyal barış metaforu olarak okur. Sorun şu ki, birçok okuyucu, özellikle köktendinciler, bu görüntüleri mektuba götürerek gerçekçi olmayan ve genellikle fanatizm beklentileri yaratıyor. Üçüncü eksen, İncil yasalarının ve vaatlerinin tarihselleştirilmesi, Spinoza'nın bir din antropolojisine en yakın olduğu yerdir. Diyet veya fedakarlıklar gibi eski ahit yasalarının ebedi emir olmadığını, ancak belirli bir tarihte Yahudi halkının belirli koşullarına uyarlanmış normların olduğunu savunuyor. Benzer şekilde, İbrahim veya Davut'a verilen toprak ve refah vaatleri, artık var olmayan siyasi ve sosyal bir bağlamla bağlantılıydı. Spinoza daha ileri gider, belirli bir zamanda belirli bir insanlar için İncil yasaları yapılırsa, neden evrensel olmalılar? Örneğin, on yedinci yüzyıl Hristiyanlar neden on ikinci yüzyıl İbranileri için kuralları takip etmeli? Cevap, yapmamaları gerektiğidir. İncil tarafından tasarlanan evrensellik bir yanılsamadır, otoritesini korumak için retorik bir cihazdır.
Spinoza, kutsal yazıların felsefe veya bilim öğretmediğini belirttiğinde, vaatlerinin rasyonel yöntemlerle doğrulanamayacağını ve bu nedenle sembolikin ötesinde bilişsel değeri olmadığını söylüyor. Spinoza'nın eleştirel analizi sorunlara işaret etmekte sınırlı değildir, ancak bir çözüm önerir, dinin çekirdeği ile tarihsel ekleme arasındaki ayrım. Ona göre, dinin özü dogmalarda veya ritüellerde değil, belirli teolojik inançlardan bağımsız olarak herkes tarafından kabul edilebilecek olan adalet, hayırseverlik ve Tanrı'ya itaat gibi minimum etik ilkelerde. Mucizevi vaatler, kıyamet kehanetleri ve tören yasaları en iyi ihtimalle daha az gelişmiş toplumlarda itaat etmek için yararlı aksesuarlardır, ancak rasyonel inanç için harcanabilir. Bu pozisyon, bugün önemli olanın inanılan değil, nasıl davrandığınızı, doğal din veya laik etik olarak adlandıracağımızı öngörüyor. Ancak Spinoza, bu teklifin zamanı için çok devrimci olduğunu biliyor. Bu nedenle, dikkatli bir retorik strateji benimser, İncil'in gerçek temellerini sökerken, eleştirisinin dinin kendisine karşı değil, siyasi çıkar ve batıl inançlara karşı yolsuzluğuna karşı ısrar eder. Spinoza'nın eleştirisinin en ilginç yönlerinden biri, kötülük sorunu ile ilişkisidir. İncil, iyiliği ödüllendiren ve kötü olanı cezalandıran dürüst bir tanrıya vaat ederse, masumların acısını nasıl açıklarsınız? Spinoza, daha büyük bir ilahi planın bir parçası olarak kötülüğü haklı çıkarmaya çalışan, geleneksel teodiseyi ve kötülüğün bir yanılsama olduğu fikrini reddeder. Onun için kötülük gerçektir ama bu teolojik bir sorun değil, doğa gerçeğidir. Tanrı'nın adaletsizlikleri düzeltmek için müdahale edeceğine dair İncil vaadi, en iyi ihtimalle rahatlatıcı bir umuttur, ancak gösterilebilir bir gerçek değildir. Spinoza, dünyanın, adaletin ilahi ilahi tarafından garanti edilmediği, ancak akıl ve işbirliği yoluyla erkekler tarafından inşa edilmesi gereken doğal yasaları değiştirerek faaliyet gösterdiğini kabul etmeyi tercih ediyor. Bu görüş, zamana kadar radikal, onu etiğin ilahi vaatlere bağlı olmadığı, ancak insanın toplumu adil bir şekilde organize etme yeteneğine bağlı olduğu modern laik düşüncenin öncüsü olarak ortaya koymaktadır. Spinoza'nın terimin modern anlamında bir ateist olmadığını belirtmek önemlidir. Tanrı'ya inanıyor ama Tanrısı İncil'in kişisel yasa koyucusu değil, doğanın kendisi, Tanrı sive natura, hiçbir vaat veya yargıç insanı olmayan sonsuz ve gerekli bir madde. Bu resimde, İncil vaatleri, ilahi taahhütler değil, en fazla insan arzularının şiirsel ifadeleridir. Kutsal kitap Tanrı'nın duaları duyduğunu söylediğinde, Spinoza bunu doğaüstü bir müdahale olarak değil, insan eylemine bir teşvik olarak yorumlar. Eğer bir şeylerin değişmesini istiyorsak, mucizeleri beklememeliyiz. İlahi vaatlerin bu demyasyonu nihayetinde insan sorumluluğuna yönelik bir çağrıdır.
İnsanlığı kurtaracak Mesih yoktur, karasal adaletsizlikleri otomatik olarak düzeltecek ilahi bir adalet yoktur. Spinoza için gerçek vaat, erkekler, kullanıyor. Sebebiniz daha özgür ve daha adil bir toplum inşa edebilir, ancak müdahaleci bir tanrı değil, onlara bağlıdır. Spinoza'nın fikirlerinin alınması beklendiği gibi çalkantılıydı. Teolojik politik antlaşması derhal Hollanda yetkilileri tarafından yasaklandı ve küfür, ateizm ve yıkımla suçlandı. Ancak etkisi derindi. Leibniz, Bayle ve daha sonra Fransız ansiklopedistleri gibi düşünürler, kendi dini dogmatizma çürümelerini geliştirmek için eleştirilerini içtiler. on dokuzuncu yüzyılda, İncil eleştirisi, okulu, Julius Wellhausen gibi figürlerle, kutsal metinlerin tarihselliği hakkındaki argümanlarının çoğuna devam edecekti. Bugüne kadar, köktendincilik, İncil literizmi ve inanç ve akıl arasındaki ilişki, Spinoza'nın gündeme getirdiği soruları yansıtıyor. Çalışmaları, yanlış vaatlerin yapısökümünün maneviyata yönelik bir saldırı değil, özgür düşünmeyi ve etik eylemi önleyen yanılsamaların kurtuluşu olduğunu gösteriyor. Kesin bir sentezde, Spinoza'nın İncil vaatlerine yönelik eleştirisinin her şeyden önce, demiyasyonda bir egzersiz olduğu söylenebilir. İncil'in tarihsel, edebi veya ahlaki bir belge olarak değeri olduğunu inkar etmez, ancak mutlak gerçeğin statüsünü reddeder. Bir Mesih, ilahi doğruluk, dünyadaki bir tanrı krallığının vaatleri, onun için nesnel gerçekleri değil, arzuları ve korkuları yansıtan insan promeksiyonlarıdır. Çelişkilerini ve tarihsel karakterini ortaya çıkarırken, Spinoza dini yok etmeye değil, batıl inançlı ve politik unsurlarından arındırmaya çalışır ve onu etik özünü azaltır. Bu anlamda, projesi derinden moderndir, sebebin ortak yaşamın temeli olması gerektiği ve deneyim veya mantıkla doğrulanamayan vaatlerin eylemlerimizi dikte etmemesi gerektiği fikrini öngörmektedir. Bu nedenle Spinoza'nın mirası sadece felsefi değil, politiktir. İncil'in yanlış vaatlerini kaldırırken, otoritenin kutsal metinlerden değil, bireylerin nedeninden ve rızasından kaynaklanmadığı bir topluma yer açar. İnancın kaldırılması gerektiği anlamına gelmez, ancak zorlayıcı gücünden yoksun bırakılması gerektiği anlamına gelir. Halen çeşitli tonların dini çatışmalar ve köktendincilikleri ile işaretlenmiş bir dünyada, Spinoza'na dersi güncel kalır, bizi böldüğü vaatler titizlikle incelenmelidir, bizi birleştiren ilkeler, adalet, özgürlük, tolerans, geliştirilmelidir. Bu anlamda Spinoza sadece bir İncil eleştirmeni değil, aynı zamanda kendi yanılsamalarından yüzleşmek, cesaret ve berraklıkla, varlığın zorlukları olan bir insanlığın bir peygamberi terimin laik anlamında. Spinoza'nın İncil vaatleri eleştirisi sadece metinsel yapısöküm veya teolojik tartışmalarla sınırlı değildir.
Felsefenin kutsal söylemlerin arkasına saklanan güç yapılarının ortaya çıkmasının rolünü üstlendiği daha geniş bir entelektüel kurtuluş projesine uyuyor. İncil anlatılarının, toprak ve refah vaatlerinden ilahi ceza tehditlerine kadar, tarihsel çıkarlarla emprenye edilen insan yapılarının, Spinoza'nın sadece bu vaatlerin geçerliliğini sorgulamakla kalmaz, aynı zamanda sosyal ve politik hiyerarşileri meşrulaştırmak için araçlara dayalı olduklarını göstererek. İncil, okumasında, ebedi gerçekler kitabı değil, belirli bağlamlarda belirli toplulukların mücadelelerini, korkularını ve isteklerini yansıtan bir belge. Bu anlamda, hermeneutik yöntemi, bir dereceye kadar, kutsal metinleri vahiy olarak değil, tarihsel ve sosyolojik yoruma tabi olabilecek kültürel eserler olarak analiz edecek moderniteye yönelik eleştirel yaklaşımları öngörmektedir. Spinoza'nın radikalliği, İncil eleştirisini siyasi eleştirilerden ayırmayı reddetmesinde yatmaktadır. Ona göre, ilahi vaatlere olan inanç, ister bireysel kurtuluş ister Mesih bir krallık olsun, bir boyun eğme mantığından ayrılamaz. Bireyler umutlarını aşkın ödüllere veya mucizevi müdahalelere yerleştirdiklerinde, bilinçsizce bile dünyada hareket etme yeteneklerinden vazgeçerler. Böylece İncil vaatlerine olan inanç, varoluşun maddi koşullarının dönüşümünü pasif beklenti ile değiştiren somut eylemi ilerleten bir afyon haline gelir. Bu noktada Spinoza sadece dini ortodoksluktan değil, m. Ayrıca, dogmatizmi eleştirisi olmasına rağmen, hala sadece az sayıda kişi için erişilebilen ortaya çıkan bir gerçek fikrini koruyan mistik akımlardan. Filozof için gerçek, seçilenlerin bir ayrıcalığı değil, toplu akıl çabasının bir ürünüdür. Bu perspektifin özgürlük anlayışı üzerinde derin etkileri vardır. İncil vaatleri, değişmeyen bir doğaüstü düzene karşılık gelmedikleri anlamında yanlışsa, insan özgürlüğü önceden kurulmuş bir ilahi plana itaat olarak anlaşılamaz. Aksine, akıl yoluyla yönlendirilen bireylerin kendi yasalarını başlatma ve ortak yaşamlarını organize etme yeteneğinden oluşur. Burada, Spinoza diyalogları, sözleşmeli geleneği dolaylı olarak, görüşü daha radikal olmasına rağmen, Hobbes veya Locke gibi düşünürler hala rasyonel bir anlaşmada siyasi düzeni bulmaya çalıştıkları için, ancak genellikle aşkın gerekçelere, doğal hukuk veya ilahi hukuk gibi, düşer. Spinoza dış otoritenin herhangi bir kalemini ortadan kaldırır. Egemenlik, felsefesinde, Tanrı ya da doğadan değil, ilişkilendirmedeki erkeklerin kolektif gücünden kaynaklanır. Bununla birlikte, insan akıl ve özerkliğe yapılan bu vurgu naif iyimserlik anlamına gelmez. Spinoza, erkekler ve özgürlükleri arasında müdahale eden engellerin tamamen farkındadır. Tutkunlar korku, umut, nefret, onları sık sık kör eden güçlerdir ve varoluşun karmaşıklığıyla yüzleşmek yerine yanıltıcı vaatlerden sığınmaya yol açar.
Dinin kendisi, kurumsallaşmış biçimlerinde, itaat karşılığında rahatlık sunan bu tutkuları araştırır. Fakat tam olarak burada teklifinin dehası yatıyor, tutkuları reddetmek yerine, Spinoza onları anlamayı ve yeterli bilgi aracılığıyla onları aktif duygulara dönüştürmeyi öneriyor. Bu nedenle İncil'in yanlış vaatlerinin eleştirisi, şüpheciliğe veya nihilizme davet değil, entelektüel ve duygusal olgunluğa çağrıdır. Bu bağlamda, tolerans felsefesinin gerekli bir sonuç olarak ortaya çıkar. İncil yorumları çoklu ve tarihsel olarak koşullandırılmışsa, hiçbiri kendilerine gerçeğin sahip olduğu şikayet edemezler. Bu nedenle Spinoza, kayıtsızlık uğruna değil, inançların çeşitliliğinin insan durumu için doğal bir gerçek olduğunu kabul ettiği için düşünce ve ibadet özgürlüğünü savunur. Bununla birlikte, toleransının açık sınırları vardır, mahkumiyetleri adına vizyonlarını başkalarına dayatmaya veya sivil düzeni yıkmaya çalışanlara kadar uzanmaz. İnanma özgürlüğü, ezme özgürlüğü ile karıştırılamaz. Çoğulculuk ve sosyal uyum arasındaki bu hassas denge, özellikle dini köktendinciliğin ve siyasi fanatizmin sürekli olarak demokrasilerin istikrarını tehdit ettiği bir zamanda, düşüncelerinin en güncel yönlerinden biridir. Son olarak, İncil vaatlerinin Spinozan yapı sökümü bizi insan yaşamındaki umut yerini yeniden düşünmeye davet ediyor. Eğer kurtarıcının ötesinde bir vaatler yanıltıcı ise, bu tüm umut biçimlerini terk etmemiz gerektiği anlamına gelmez, ancak bunun içkinlik düzlemine yeniden atanması gerektiği anlamına gelmez. Spinoza için gerçek umut, bir mucize veya ilahi müdahale beklenmektedir, ancak erkeklerin, akıl ve işbirliği yoluyla daha adil ve daha özgür bir toplum inşa etme yeteneğinde. Bu anlamda felsefesi derin bir etiktir, inancın pasifliğini bilginin aktivitesi ile değiştirmemiz ve boş vaatleri ortak yarara somut bir bağlılıkla değiştirmemize meydan okur. Karmaşık sorunlara büyülü çözümler vaat eden konuşmalarla halaperili bir dünyada, Spinoza'nın dersi rahatsız edici bir aciliyetle yankılanıyor, özgürlük bize herhangi bir kutsal metin veya herhangi bir dış otorite tarafından verilmiyor. Her şeyden önce, bir akıl başarısı ve bu gibi kalıcı bir görevdir.